Hasan Azizoğlu ne kadar heybetli adammış değil mi?
Hı, alımlı çalımlı. Türkü dinlerken gördün mü halini? Çok içlendi.
Ya Azzam Bey, kolay mı? Bu avluda çelik çomak oynarlarmış.
Bir tek benim canım burnumda. Hadi elinizi çabuk tutun biraz.
Güzel annem benim. Hadi kız sen dinlen biraz. Bak kızlarım burada işte.
Dışarısı mahşer yeri. Dinlenmeye zaman mı var?
Ben götürürüm. Sana bahsettiğim çocuk işte şuradaki.
Hangisi?
Halayın sonundaki bıyıklı, tuhaf sakallı olan. Allah'ım mucize bu. Ben bir daha görür müyüm diye düşünürken şimdi burada baksana. O da unutmamış beni. Gözlerime öyle bir baktı ki. Gönlüm kaydı, ne yapayım?
Gel buraya, görecekler seni.